Yabancı mı olsun, yerli mi olsun? Yabancı mı olsun, yerli mi? Yabancı olacaksa genç olsun, geleceği olsun. Yerli olacaksa ligi bilsin, camiayı bilsin.
Ya bu tür kriterler koymak güzeldir. Yani Manchester United'ın her zaman anlatırım. Eğer bir teknik direktör arıyorsa 20 tane kriteri vardır. O 20 kriterin içerisinde işte 10 tanesi 12 tanesini karşılayabiliyorsa bir teknik direktör olur. Bunlar güzel şeyler. Yani bunlarda bir sıkıntı yok. Ama bu noktalarda her şeye takılmamak lazım. Genç olsun. Yani genç olsun. Niye? Yani mesela gençten kastın ne? 55 yaşı genç midir, yaşlı mıdır mesela? Ya mesela Klopp gelse yaşlı mıdır size göre? Yani mesela hani anlatmak istediğim mesela Mourinho gelse uygun değil mi?
Tartışılır ama. Aynen abi.
Yani dinamizm. Yani bunlar bir kere en karşı çıktığım nokta şu. Sezon başında benzer bir olayı yaşadığımız için söyleyeyim. En karşı çıktığım o. Ya Alman olacak ya Portekiz. Ya dünya futbolu Alman ve Portekiz hocaların sırtında mı gidiyor? Ben bunu anlamıyorum. Aynısını Fenerbahçe'de yaptı. Ya Portekizli olacak ya Alman olacak. Ne oldu işte, geldi Portekizli hoca geldi. Yani hocanın kalitesi ülkesiyle paralel olmaz, olmamalı. Ha şöyle bir genel yapı var. Ya Alman hocalar gelince çok disiplinli oluyor. Bir yere kadar doğru olabilir. Ama sadece disiplin mi aradığın senin? Yani oyun felsefesi olarak bazı şeylere bakmayacak mısın? İşte bak Alman hoca geldi, bugün toplantı yapıyor. Diyor ki altyapılarınızda öyle şanslar yok diyor. İşte öyle yapılar, kurgular yok diyor. Demek ki Alman hoca hazır bir yapının üstüne geliyor. Demek ki burada sen öyle bir yapının üstüne gelmeyeceksin. Onun için ben bu böyle ya Alman olacak ya Portekizli olacak saplantısının, yani bu tabii Sercan'ın saplantısı değil, genel anlamda yöneticilerin saplantısı. Bu noktada ben yanlış buluyorum bunu. Peki doğru ne? Bana göre doğru şu, şu anda ne olursa olsun Türkiye'de Beşiktaş'ın teknik direktörünün yerli teknik direktör olması lazım. Bu seneyi feda bile etmiş olsanız yine yerli teknik direktör olması lazım. Benim baştan da söyledim. Hani Şenol Hoca şöyle söyledi Sercan, arada bir görüşme yok. Ben kanaatimi söyleyeyim. Ahmet Nur Çebi ile Şenol Hoca arasında bir görüşme olmuştur. Yani olmuştur. Çünkü Şenol Hoca'nın açıklaması var. Bu sene çalışmayı düşünmüyorum diye. Niye Şenol Hoca kendisine teklif edilmeden böyle bir açıklama yaptı ki? Yani gündeme geldi diye mi yaptı? Bu noktada mutlaka aralarında bir ilişki olmuştur. Çünkü abi kardeş ilişkileri var.
Olmuştur. Tabii ki.
Açıp sormaz mı?
Beraber çalıştılar.
Yani hatta belki şunu bile söyleyebilir. Peki hocam sen olmazsan kim olsun bile diyebilir yani. Sonuçta bu ilişkileri olduğuna göre.
Benim düşüncem şu anda Rıza Çalımbay'ın doğru bir seçim olabileceği yerli hoca olarak. Hatta bana Sedat Bostan falan mesaj atanlar var. Sedat Bostan mesaj atmış, diyor ki bize diyor bizim evlatlarımızın olması lazım diyor. O daha faydalı olur diyor Beşiktaş taraftarı.
Ve Beşiktaş taraftarı galiba.
Ki ben de Rıza Çalımbay'ın doğru bir hamle olabileceğini düşünüyorum. Avrupa deneyimi çok yükseldi. Ülke futbolundaki deneyimi çok yüksek. Ayrıca yanlış bilinen bir konu var. Bilmiyorum Güven abi katılacak mı katılmayacak mı? Rıza Hoca savunma futbolu oynatır. Öyle bir şey yok. Rıza Hoca elindeki malzemeye göre oyun oynatan bir teknik direktör.
Doğru, doğru.
Kaldı ki Kayode ile, Max Gradel'le, Yatabare ile son derecede hücumcu oyun oynatıyor.
Neler yaptı, neler.
Yani bu da yanlış bir kanaat, onu da söyleyeyim.
Ya adam kaç yıldır Yatabare ile oynuyor ya.
İşte yani onu söylemeye çalışıyorum.
Sen Abubakar getiriyorsun, Batshuayi getiriyorsun vesaire, onlardan verim alamıyorsun.
Abi önceki dönemini sen çok iyi bilirsin, sonra sana bırakacağım.
Öteki
Ya istemiyorum dediği halde o dönemi yaşadığım için biliyorum. Ya Ailton diye bir adam getirdiler, eline verdiler ya. Ailton diye bir oyuncu getirdiler. Brezilya.
Beşiktaş'tayken değil mi?
Evet yani.
tombul yanak.
Ya tombul yanak değil, sadece her taraf tombuldu. Yani kötü futbolcu değildi ama hoca istemiyorum dedi.
Kilolu.
Bugün geldiğinde daha farklı bir Rıza Çalımbay performansı görebiliriz diyorum.
Tecrübelendi de, çok ciddi tecrübelendi de.
Tabii, tabii. Ya hayat bir tecrübe tabii.
Mesela Ailton'dan çıkarak şunu söyleyebiliriz.
Buyurun.
Yani Ailton iyi bir golcüydü vaktiyle.
İşte.
Yani artık o golcülük vasfını, o çizgisini yitirdiği için Türkiye'de, yani Avrupa Lig'de o hele o zamana göre Türkiye'de çalışmaya rıza göstermişti. Yani ben bu yanlışımızdan artık kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Fatih Terim'le Hagi'nin Türk futboluna zararları var. Ne açıklamak ihtiyacındayım.
İroni var.
Evet. Zararları var. Niye? Fatih hocamız Galatasaray'ın başına genç bir dönemde geldi ve çok önemli işler yaptı. Yani Galatasaray takımının bir parçası, futbolcu olarak bir parçasıydı. Geldi teknik direktör olarak şey oldu, egemeni oldu ve orada başarılar üretti. Onun için başka kulüplerde bütün futbolculuk döneminde parlamış oyuncularını teknik direktör yapmaya başladılar. Ama onların çoğu maalesef Fatih Terim çizgisinde başarılı olamadı. Hagi'yi de açıklayayım. Hagi de artık Avrupa futbolundan bir çeşit emekli olduktan sonra Galatasaray'a geldi. Ki anca öyle gelebilirdi ekonomik açıdan. Galatasaray'a geldi ve büyük işler yaptı.
Yani hem Galatasaray'a büyük katkılarda bulundu hem de bazı oyuncuların yetişmesine önemli katkılarda bulundu.
Bir Beşiktaş taraftarı diyor ki
Ondan sonra bir cümlem kaldı. Ondan sonra Hacı bu başarıyı sağladı diye bütün kulüplerimiz hemen hemen bu tür Avrupa'dan yaşı ilerlemiş eski şöhretleri ülkemize doldurmaya başladı. Yani kötülük oldu diye <laughs> iyi örneklerden kötülükler ürettik.
mesela bir Beşiktaş taraftarı diyor ki tamam yerliler okey. Ayrıca biz hani yerli yabancı ayrımı da yapan insanlar değiliz. Olacaksa Çerçesov'da olsun. Çünkü aç bir teknik adam diyor mesela. Rus teknik adam için.
Şimdi Çerçesov'la ilgili çok ciddi bir iddia da var.
Yabancı
Rus basını Sport Express gazetesi yazıyor.
Yazdı.
Diyor ki yani Çerçesov konusunda çok ciddi bir şekilde Beşiktaş'ın isteği var diyor. Beşiktaş bu konuda olumsuz bir tavır sergiliyor. Yani yabancı konusunda ben hani burada söylemek istediğimiz yerli yabancı ayrımı değil.
Değil, değil, değil.
Yani yabancıya karşıyız diye bir düşüncemiz de yok.
Yok.
Öyle bir şey yok. Başarılı olan herkes bizim başımızın tacıdır. Ama şunu söyleyeyim, tabii kendi yıldızını yaratmak diye bir deyim var. Kulüplerimiz Güven abinin söylediği gibi kendi yıldızlarını yaratmak için bir çaba sarf ettiler. Buralarda başarılı olanlar da var yalnız Güven abi. Mesela Aykut Kocaman yani alabiliriz. İsmail Kartal yani iyi noktada gitti. Hamza Hamzaoğlu şampiyonluk yaşadı. Yani olumlu örnekler de var. Ama şunu düşünüyorsak eğer her biri birer Fatih Terim olacak, gidecek gelecek, işte 6 kere şampiyon olacak, 7 kere şey kazanacak falan dersek o nokta olmadı. Ama genel anlamda hani ben kulüplerin kendi değerlerine bak, Sergen Yalçın nasıl gitti o Güven abi?
İki kupayla.
İki kupayla gitmesi bir şey değil. Ne yaptı?
Ama
Dedi ki olmuyor dedi. Ben Beşiktaş'a zarar veremem dedi ve gitti. Yani şimdi
Gitti ya. Ha o açıdan bak.
Sergen Yalçın geçen yıl, Sergen Yalçın için ne dedik geçen yıl? Hatta 15 yıl, 20 yıl artık Sergen'in bu takım dedik. Yani 20 ay devam edemedi. Şimdi mesela öyle şeyler var ki Fenerbahçe'de Fatih Terim'in Galatasaray'da yaptığını Rıdvan Dilmen Fenerbahçe'de yapabildi mi? Pes etti gitti. Sergen'in gittiği gibi. Hatta o Sergen'in elde ettiği başarıyı da elde edemeden gitti. Ne bileyim daha Oğuz da
yo, olumsuz örnekler var zaten.
Var.
Yani olumsuz, olumlu da var diye söyledim.
yani
Yani birkaç tane olumlu örnek de karşımıza çıktı.
şimdi benim bağlanacağım nokta şu. Senin bitti sanıyorum.
Yo, tabii.
Şimdi bir teknik adamı getirirken sen biraz önce İngiliz kulübünün niteliklerini saydın değil mi? Teknik adamda neler olması gerekir?
Evet.
Onları saptamamız lazım. Onlar hangi adamda varsa, ister Ugandalı olsun, ister Türk olsun, ister Portekizli olsun, ister Bulgar olsun.
Hiç fark etmez.
Bana benim işimi istediğim gibi yapacak adam lazım. Ve öyle bir şansımız var ki eskiden işte ancak şeyden Yugoslavya'dan futbolcu falan getir. Şimdi artık pazarımız bütün dünya. Değil mi? Bütün dünyadan bul getir. Önce bu nitelikleri doğru saptayacağız. Sonra bu niteliklere uyan adamlar nerelerde var? Onları bulacağız, getireceğiz. Hiç ismini duymadığımız bir adam gelecek. Ondan sonra mesela şu anda Beşiktaş'ı pat diye 18 puan geriden belki ilk üçe sokacak. Yani şampiyon olmasa bile. Şimdi siz Samet Aybaba ile başladı değil mi Adana Demirspor? Sonra Balotelli olayı vesaire. Samet kardeşimiz haksız yere, yani sevimsiz bir şekilde işten el çektirildi ve yerine bir hoca geldi. Ne adı?
Montella?
Montella. Kimdi geldiği gelmeden evvel tanıyor muydun? Ben tanımıyordum.
Olur mu abi? Çok dünya ünlü.
Ben tanımıyordum.
Yani
Ya hayır, İtalya'da falan şeydi, bilinen.
bilinen bir hoca ama yani çok böyle hani
Şu var abi.
Yani ya
Abi biz ha bak bir ha
şöyle değil yani, bilinen bir hoca da Mourinho değil yani.
onu
değil.
Onu söylemeye
anlatmaya
Güven abi biz
çalışıyorum.
çalışıyorum.
çok mu teknik adam öğütüyoruz?
Yoksa yani hayır onu öğütüyoruz ama yani ihtiyacımız kimse onu bulmamız lazım.
Onu mu söylüyoruz?
Şimdi Montella geldiğinde asıl soruyu şöyle sorayım. Montella geldiğinde Adana Demirspor'u tanıyor muydu Allah aşkına?
Peki ben size şöyle bir
Ama geldiğinde Adana Demirspor ne çizgideydi? Oyun kalitesi olarak, sadece puan olarak bakmayalım, puan cetveline bakmayalım. Oyun kalitesi olarak neydi? Şimdi nerede?
Peki sizce sistem mi hoca mı? Karagümrük Şenol Hoca'yı gönderdi değil mi abi?
Evet.
Arkasından Farioli geldi. Yine takım iyi. Yani hani sadece mesela onlar da no name isimlerdi. Farioli kim tanıyordu Haldun abi?
Ya o da
Farioli
Alanya'da kondisyoner.
zaten yardımcı hocaydı.
Demek ki sistem.
zaten şeyi olan bir hoca değil yani.
Tartışmamız gereken şey galiba herhalde o abi.
Ya sistem dediğin nedir? Düzendir, yoldur, yöntemdir değil mi bunlar?
Aynen.
Bu kimin? Senin dediğin sistem kulübün sistemi. Ben de onu diyorum. Ama kulüpte hoca seçerken hocanın taşıyacağı nitelikler belirlenmeli. Sadece İtalyan olsun, yok Portekizli olsun, yok o Alman disiplinliydi. Yani bir Ugandalı disiplinli olamaz mı kardeşim?